Zombie Apocalypse.
Yok ya.
Bastınız mı telsize? Merhabalar.
Yavaş yavaş.
Bekle bekle bekle, gitme bir yere. Çökün arkadaşlar buraya. Çökün.
Ta- tamam.
Çökün. Sen bunların başında beklesene mi? Gel gel buraya buraya gel, gitme. Bunların başında bekle, bir şey söyleyeceğim ben.
Hmm.
Bir konuşma yapmak istiyorum sadece. Biriniz girebilir mi? Herhangi bir şey yapmayacağım.
Dinliyoruz seni.
Ee, şöyle bir şey. Şimdi arkadaşım bir ufak bir yere gidecek, gelecek hemen.
Hı hı.
Ee, rica ediyorum arkadaşım herhangi bir zarar vermeyin. İki rehini de vururum yoksa haberiniz olsun.
Tamam. Size rehinelere hiçbir şekilde zarar vermeyin.
Yok, rehinelere zarar vermeyeceğiz. Sadece içeriği soymak amacımız, okey?
Hmm.
Okey, okey.
Tamamdır.
Yeş yeş. Dik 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 dik. Oğlum aracın durumu iyi miydi lan? Çarptık mı biz aracı? Acaba. <clears throat> Hmm. Sen yapmak istiyorsan sen de yapabilirsin bu arada.
Yok yok, sen yap sen yap, ben yapmayacağım.
Hmm, okey. Benzin umarım yeter ya. Çocuk taklidi yapmıyorsun. Oğlum kendi taklidimi yapıyorum işte, çocuğum ben ama. <laughs> Ananı sikeyim. Ah.
Koş unicorn, koş, koş.
Ah ah ah. Tik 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 tik.
Yürü be. Yürü at be, yürü be.
Şimdi buraya bakalım.
Hadi bakalım.
Hmm. Haydi bakalım.
Evet, evet hocam, okey.
Ya da şimdi bir.
Ablacığım ne yapıyorsun? Bu, kafan mı iyi senin?
Oğlum yapamayacağım ha. Bak içime doğdu amına koyayım. Neyse devam.
Alışverişe geliyor ya.
Kuzey Berk'e araç versene.
Venüs'cüm nasılsın Venüs'cüm?
İyiyim.
Başlıyorum.
Sen çok tatlı bir şeysin.
Sen değilsin.
Niye? Ne yaptım ki ben sana ya?
Kötü şeyler yapıyorsun sen.
Ay ama sakin olman lazım yani.
Yapamayacağız dedim ama ben size.
Bu da ihtiyaç biliyor musun?
<laughs> Çok hızlandım.
Ya, yapmamız lazım bunu.
Hı.
Gel gel.
İçeri yavaşça yavaşça içeriye alalım sizi yavaşça. Yavaşça bakın, yavaşça geliyorsunuz ama yavaş, çok yavaş.
Geçebildiniz mi içeriye?
Geçtik geçtik.
Okey.
Ona şimdi ona nasıl laf yani.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız Can Komiserim?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Dünyanın en hızlı mücevher soygunu yapacağım şimdi izleyin.
Sayın saygıdeğer, sevgideğer doktorlarımıza zarar verdiniz mi?
Speedrun. Speedrun.
Tabii ki de hayır. Kendilerine sorduk özellikle işiniz var mı diye. Çok önemli işleri yokmuş. O yüzden kendilerine alıkoyduk bir süre.
Anladım. Lütfullah Oral, beni duyabiliyor musun?
Uf, oral demeyin ya. Benim fetişim var.
<laughs>
Çok fena oluyorum.
Temiz.
Kuzey teşekkürler.
Kuzey, işin yoksa on kırk iki vermeyeceksen Murat'la eğitim oluşturup Aslan'ı backup'lar.
<clears throat>
Eğitim oluşturup backup'lar mısın? Onu zıplar mısın? Ondan gelip bunu alır mısın? Helikopterden atlayıp.
Tüt tüt ışık tüt.
John komiserim.
Geliyorum, geliyorum hemen bir koordinat.
Yapmadım mı peki speedrun?
Tamam tamam, siz bir halledin işinizi.
Bakalım kaç tane dakikada çıkacağız.
Eee şimdi şimdi.
Bunu lan.
Abicim daha yeni çıkıyor. İçeri soyduk gidiyoruz biz anasını satayım. Yürü de. Evet Kuzey komiserim.
Beyler E M S değil yeter ama.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız?
E M S R yayın olamıyor mu?
Bizim de çok iyi olacak inşallah. Hadi bakalım.
Çok üzüldüm lütfen.
Ya lanet olsun. Geldi işte benimki.
Lanet olası illegaller.
Lanet olası demeyin ya.
Ha.
Biz, biz çok yani.
Ben unicornum be, illegal değilim.
Bakın ağlarım ben.
Niye ağlıyorsun oğlum? Lanet olası bir illegalsin.
Biz sadece hay- hayvan teşkilatıyız biz.
Hayır.
Can, can, sen, sen insanların canına saygı göstermeyen lanet olası bir illegalsin.
On, onlar da on, onlar da bizim canımıza e, göstermiyorlardı sırada.
Bu adamlar, bu insanlar doktor, doktor.
Hav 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 hav.
Bunlar sen en kötü zamanında bile sana pansuman yapıp sana suni teneffüs yaparak seni hayata döndürüyorlar.
Bakın. Vet, vet, veter, veteriner olsaydı veyahut da baytar olsaydı tamam ama yani doktor olunca aldık.
Ha, tanıdığım iyi bir baytar var bu arada. İster misin?
Var mı? Var mı?
Tabii tabii, şehirdeki en iyi bartar, baytar.
Tamam. Bartar mı?
Bartar da var, baytar da var. Hangisini istersen.
Hepsi, hepsini alırım bu arada. Hepsini alırım. Çok fenayım.
Ama yani senin gibi küçük bir köpeği sanmıyorum benim baytarımın yeteceğini.
Aa, alamadım. Aldım mı lan? Aldım.
Kedi mi o?
Bir tane daha var galiba.
Kedi mi o? Bir saniye.
Bir tane daha var.
Gel gel.
Ya telefon.
Yere kaçırdım.
O ne? Av.
Yere kaçırdım. Nereye kaçırdım? Buraya.
Allah telefonunu da ana.
Aa.
Ay ana.
Selam.
Biz şefle çıkalım mı artık?
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. İşler ne şık? Ben bir şey oynayayım, çok sıcak bu ne hava ya.
Ee,
Ananı sikeyim.
O, o nasıl oldu ya?
Hmm.
Rengi değişti, renk değiştirenmiş.
Öyle.
Renk değiştiren kıyafet almış arkadaşım.
Lülü iyi misin?
Herkes niye bu kadar lülülüyor ya? Lülü lülü. Lülü sen bunlara ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Lülü sen bunlara?
İyiyim iyiyim.
İyi misiniz?
Tamam, sakin olun.
İyi misiniz arkadaşlar?
Yani de değişikliğe gidebiliriz, haberin olsun. Naci de gelecek büyük ihtimal, araç değişikliği olacak.
Okey, okey, okey.
Evet arkadaşlar,
<clears throat> Ee, alo.
Evet.
geldik. En
Tels, telsize bağlan.
Ne lazım?
Of, çok kritik.
E, telsiz söyleyeceğim.
Ben bir kritik soru
Söyle.
beş yüz elli beş
soracağım size.
Evet.
galiba. Bağlan bakayım.
Ee, hiç e, helikopterden helikoptere atladınız mı?
Tamam.
Yok ama tecrübe etmeyi çok isterdim.
Atlamadınız mı?
Yok.
Şimdi benim bir tane arkadaş vardı, anlattı bana geçen gün.
Hı hı.
Kendisi askerlik yaparken helikopterden helikoptere atlamış.
Ters deneme.
beşte beş.
Yalandır be.
Şimdi anlatıyorum
Nerede yapmış
Yalan mı?
planı.
askerliğini?
Askerliğini nerede yapmış? Şırnak'ta yapmış.
Oğlum sırayla mı arıyorsunuz?
Ora nere?
Ee, anlatıyorum.
Türkiye'de bir yer.
Ha, bilmiyorum ben.
Biliyor musunuz?
Ama Türklerin askeri geçmişinin çok iyi olduğunu biliyorum.
Ee, şimdi biz mücevherdeyiz, tamam mı? Çıkış yapacağız.
Evet işte kendisi helikopterden helikoptere atlayıp atlarken de e, aşağıdaki birini vurmuş.
Zentorno var altımızda. Bir tane daha araç bul. Adam değişikliği yapacağız. Geçenki plan var ya, hatırladın ya.
Oo,
Kaç kişi girdiniz?
Ee,
Evet.
kral hareket.
Kiz.
Neyse. Sayın e,
Okey.
İsterseniz ee, Dobe'yi de
ne diyeyim? Pop mu diyeyim? Ne diyeyim?
Pop mu?
bağlatıyorum.
Tamam, Dobe'yi de bağla.
Köpeğiz biz ya. Ben köpeğim. Ha pop mu?
Tamamdır.
Pardon. Patladı şu an.
Hatta dört araç yapalım, iki kişi beklesin, ne dersin?
Bak partner.
Ayarlayabilir misiniz iki araç?
Küçük.
Tamam, benim
Tek bir de kafa da küçük.
Açı açı ameliyat olur.
Yani biraz beyin de küçük ne yazık ki.
Ame- ameliyat olur.
Dolayısıyla olmuyor.
Aa, çok büyük ağrı geldi bu arada. Bana bayını küçük dedi.
Bir tane aptal kırmızı otoparkın içinde bekliyor.
Yani sizin cinsle alakalı.
Millet araba koymuyor buraya.
Cinsle alakalı diyorsunuz yani.
Evet, evet, evet.
Oo.
Cinsten kaybettik değil mi?
Yani üzerine alınma, sen zekisindir de paglar genel olarak biraz salaklar ya, o yüzden.
Hak mı? Yok
He.
Az kalmış.
yok, bu zeki değil. Bu da geri zekalı zaten, problem yok.
Şey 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 çocuk bak beni şey etme.
Konuşma. üç kere üç kaç desem bilemeyeceksin amına.
Ne koyacağım. seksen sekiz.
Ya siktir oradan. Doğru söyledin aslında. Ben de bilmiyorum ki.
Doğru dedim ki ama sen ne ya?
Ee, yavaştan çıkalım biz. Bek kapı kilitleri falan okey.
Ya ya içeride bir tane şey sıkıştı biliyor musunuz?
Çıkıyoruz biz.
Mücevher sıkıştı. O mücevheri arkadaş kırmaya çalışıyor bir yandan.
Hadi gidelim.
Anladım.
Hadi gidelim diyor. Şimdi aldı.
Yoksa şey mi?
Aldı. Aldı şimdi.
Ee, içerideki eşeklik bitmiş. Ha tamam.
Ee...
Aa, kalk bakalım yavaştan. Yürüyeceğim. Seviyor musun? Bir dakika bekle bekle bekle.
Hazır mısınız? Bir dakika dur dur hop
Aa pardon
Öpeceğim öpeceğim.
hop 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 hop.
pardon pardon pardon.
Öpeceğim öpeceğim bekle.
Dur bir dakika arka.
Öpeceğim.
Ama raconu bilmiyor musunuz arkadaşlar?
Yok.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsınız, tamam.
Evet.
Önce rehine.
Arkadaşlar
Tabii.
Hadi bakalım.
Önce rehine sola doğru.
Yürü.
Önce reyne.
Çıkış yapıyorlar.
araca gelin, asansörü götürsünüz.
Yürü bakalım. Yürü bakalım.
Bir dakika, birazcık uzun sürecek, kusura bakmayın.
Kuzey.
Çok özür diliyorum.
Biz hala araba arıyoruz, tamam.
Selektör, selektör.
Aynen öyle.
Aa.
Aynen öyle. Aynen öyle. Olayı anlatsana bana kısaca.
Ha?
Kısa, ben hiç dinleyemedim ki konuşunu.
Araç değiştireceğiz işte.
Okey, bana anlatırsın her şeyi şimdi yavaştan.
Ne yaptınız?
Ben sana info. Bir tane polis arabası baya yakın.
Arıyoruz.
Tamam, ben kaçıyorum. Bir buçuk dakika helikopter.
Arkamızda üç üç tane polis aracı var şu anda. İki tanesi yakın, bir tanesi uzak. Bir tanesi izledi oradan bizi. Ee, hani ben de sayılır anladın mı? Beni kovalar büyük ihtimalle. Bizi kovalayacaklar. Öyle düşünüyor. Anladın mı mantığı?
Anladım. Anladım.
Ha, kaybettik.
Uzaklar uzak uzaklar uzaklar.
Ee, okey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Kaybettik. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Kaçtık bu arada. İyisin.
What?
Helikopter yok mu?
Ne olur ne olmaz, dur.
Yok, hayır yok. Kaçtık şu an.
Çok fazla buralara yanaşma.
Geliyor.
Dur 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 kıpırdama kıpırdama kıpırdama.
Kaçtınız mı, geldi mi?
Şimdi soldan yapıştır. Soldan yapıştır, devam et. Dümdüz devam et. Otobana çık.
Ee, gördü.
Gördü bu arada.
Gördü mü?
Okey.
Dümdüz. Dümdüz. Aa, bir tane burada.
Evet gördüler bizi, yakaladılar. Yani yakaladılar yani görüşleri var.
Keşke olsa da neyse boşver.
Oğlum gördü, dönecekti, arkamızdan dönecekti.
Ee, o zaman Dobe e, karşı tarafa geçiyor.
Ben Zentorno'ya mı biliyorum yine inip? Zentorno mu benimki?
Evet, bana biniyorsun.
Tamam.
Ee, biz full poz, ya benim arabam biniyorsun.
Sana biniyorum derken?
Zentorno öyle bekliyorum.
Ha tamam.
Direkt sağa kırıyorsun. Benim girdiğim yeri biliyorsun Can. Diğer taraftan girme.
Evet.
Ee, direkt orada bekliyorum ben Zentorno'yla.
Ne zaman geleyim?
Biz hazırız.
Geliyorum.
Ee, Dobe.
Yeah.
Can, Can girip sağa döndüğü zaman sen dümdüz sürüp sağ taraftan çıkıyorsun şuradan. Geliyorsun böyle. Buradan çıkıyorsun, tamam mı?
Çok kötü kullandım.
Okey.
Maksat kapı karıştırmak.
Peşimizdeler hala.
Hazırız.
Şu an iki ekip aracı var bizim arkamızda.
Ben de onların girdiği yerden çıkayım, önlerini kapatayım amına koyayım.
Evet, duyuyorsunuz değil mi bizim sesimizi?
Hayır, önlerini kapatma. Önlerini kapatma. Hazırız, evet, bekliyoruz.
Tamamdır. Bir daha bir döneceğim, geliyorum.
İki ekip arabası, iki ekip arabası bu arada. Aa, bu da geldi. Üç oldu. Üç ekip, üç ekip arabası.
Geliyorum.
Üç ekip arabası var arkamızda. Ee, bir tanesi yakın, iki tanesi uzak.
Şurada değil miydi oğlum? Neredeydi buranın girişi ama?
Giderken haber ver.
Ne bileyim ben ya.
Oğlum bir atsanıza şey aşağıya. Şeyi unuttum, yeri unuttum amına koyayım. Nasıl unutabiliyorum ya?
Konum atsanıza, yerini unuttum mu?
Tamamdır, atıyorum.
At ya.
Heyecandan demek ki.
Attım şu an.
İşaretledim.
Okey, gördüm.
Tamam, ee, geleceğiz birazdan. Ben söyleyeceğim size geleceğim zaman. Geldiğimiz zaman.
Ayda buradaymış.
Peki artı helikopter mi?
Helikopter de var evet. Ee, üç ekip helikopter artı.
Geliyorum.
Gel geliyoruz aradan, haberiniz olsun.
Sağ kırdım direkt. Sende mi?
Tamam tamam.
Ee, e, kaçtık yani gidiyoruz biz de bir, biri bizde.
Bir, biri bende, biri bende, biri bende.
Peki.
Tamam, biri de bende.
Biri bizde. Helikopter, helikopteri göremiyorum şu anda. Evet helikopter bizde.
Helikopter bende olabilir.
Helikopter bizde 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 bizde. Helikopter bizde.
Çok iyi. Ben şimdi aracı tamir ettirmem gerekiyor.
Okey okey. Siz kaçtınız mı?
Mücevherler sende değil mi? Kaçtı mı sen mücevherler?
Tamam, bende mücevherler bende mi?
Gel geliyoruz aradan, haberiniz olsun.
Sağ kırdım direkt.
Bende mi?
Ee, Kaçtık.
Tamam tamam. Biri bende, biri bende, biri bende.
Biri bizde. Helikopter, helikopteri görüyorum şu anda.
Bizde helikopter.
Helikopter, bende olabilir.
Helikopter bizde, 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 bizde. Helikopter bizde.
Okey, ben şimdi aracı tamir ettirmem gerekiyor.
Okey, okey.
Mücevherler sende değil mi? Kaçtı mı sen mücevherler?
Aynen, mücevherler bende, mücevherler bende.
Tamam, biri, biri de bende.
Safe, safe, safe.
Okey, güzel, tatlı.
Mekaniğe gitsem sıkıntı olur mu ya? Alırlar mı beni?
Alırlar.
Alırlar. Ee, şey
bende mücevherler bende, mücevherler bende. Safe demişim.
Safe, safe,
Safe, safe, safe.
Okey, güzel, tatlı.
Mekaniğe gitsem sıkıntı olur mu ya? Alırlar mı beni?
Alırlar.
Alırlar. Ee, şey yap. Tamir kiti falan bul.
Maske değiştiriyorum da sürenin dolması lazım, kuruması lazım mücevherlerin.
Tutuyorsun değil mi kurusu süresini?
Allah unuttum.
Bir on dakika oldu sadece şu anda.
Mücevherler üzerinde, de, üzerinde durduğu sürece sıkıntı yok diye biliyorum ben.
Okay. Yo, mücevherler üzerimde şeye gidiyorum şimdi. Ee, tamir ettirmeye gidiyorum aracı. Maskeyi çıkarttım. Hiç problem yok. Güzel, elinize sağlık beyler.
Geliyorum geliyorum iki.
Ee, tamir ettireceğim aracı. Ya da direkt tamir kiti alayım ya. A T M'ye gireyim. Okey, A T M yola şey yapamıyorum abi. Kaçabildiğiniz kadar kaçın.
Tamam tamam.
Mücevherlerin kurumasını bekleyeceğim ben.
Tamam tamam, sen sıkıntı yok. Sen sen seyfe geç de.
Forumdaki eve geçiyorum. Forumdaki eve geçiyorum ben.
Ben de kaçtım.
Ee, hala peşimizdeler.
Çok iyisin.
John Brow'la Kuzey kovalıyor.
Sinirlenmişler.
Güzel güzel. Evet evet. İkisini kaçırdılar ya. Aha. Ee, çok iyi. Şu an arıyorlar bizi.
Aa, şu an şey yap abi de bilgi ver de ona göre.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ben de plan program kurayım.
Bir dakika ufak bekle bir. Ee, biz şu an kaçmaya çalışıyoruz. Helikopter gördük peşimizde şu anda helikopter.
Tamamdır. Kaçarsın.
Sadece helikopter var şu an peşimizde. Polis yok.
Çok iyisin. Sadece helikopter görürse görür. Şu an polis arabası yok arkamızda. Aynen, helikopter tam tepemizde şu an bizim. Ama helikopter uzak bu arada. Görüyor ama uzak bize. Evet, geliyor hala. Çok iyi. Burada bir tık kaçırmış olabiliriz. Ay.
O siktir. Ben de şans olsa, ben de şans olsa zaten. Ben de şans olsa zaten. Yani ben de şans olsa zaten bunları yaşamam ben. Ben de biraz şans olsa ben bunları